Yoldan beni alın. Ben PUBG'ye gireceğim. Gireceğim misin?
Sinirlenmeyeceğim.
Oğlum ağaca indim ya.
Baş. Benim gibi yapacağım bak.
Ağaca çarptım.
Hop.
Cana bak.
Olur olur toplarsın.
Benim
Ez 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 ez.
Zaten vurulmasın.
Ay ananı avradını, ne oluyor lan?
Köpekle beni. Wow!
<laughs> Ya biz normal gidemiyoruz ki.
Ahmet'in üzerinden zıpladık.
İşte
Bence uzayalım Utku, çok arada kaldık. Her yerde adam var. 3-4 tane var.
Arkamı dönmeden.
Sen ne yapıyorsun arabada?
Low'da oynayacağız.
<laughs> Kullanmıyor daha baktık.
Solumuzdaki
Ya Samet.
Allah kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Ben abi Yusuf'u araba maraba almayayım ya. Yusuf başkasının arabasına binsin mümkün.
Gene biri
Oğlum
Ya abi
Lan beni
vallahi. Abi var ben öleceğim ya. Vallahi Kur'an çarpsın öleceğim. Ya arabanın şoförü yok. Nasıl altında kalabiliyorsun ya? Abi adam abi yayına bak bak kamera yayını izliyorum bak bak.
Bunu videodan al.
<laughs> Öleceğim ya. Herkes arabaya binmiş. Adam boştaki arabanın altında kaldı ya.
Yemin ediyorum bağıracağım. Biri beni silksin diye bağıracağım ya.
Adamlar sıkıyor bak oradan ona göre.
Şu arabayı binmeyi beceremedim.
Sen salak mısın? He. Bir takım problemlerin mi var? He. Problem neyse ne söyle. Ben sana taşak geçeyim.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today.